Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, kırmızı duvarla oynuyoruz arkadaşlar. Ve şimdi ne diyoruz? Tabii ki de arkadaşlar, kırmızı duvara doğru yola çıkıyoruz. Yam yam yam. Diyoruz. Niye gidiyorsunuz? Hemen arkadaşlar, kırmızı duvar dibimdeydi. Birden çok korktum. <laughs> Of. Ya niye çıkıyorsun? Ben korkmaktan arkadaşlar. Bakayım. Nerede? Püh. Öldüm be arkadaşlar. Çok sinirimi bozdu ya. Ne güzel ilerliyordum. Şu neydi, benden hızlı gidecek. Geri gidin, geri gidin. Gelmeyin, gelmeyin, geri gidin. Gelmeyin, geri gidin. Hemen o gelene kadar şuraya koşmaya çalışıyorum. Aa, arkadaşlar gelirse ne olacak? Arkadaşlar. Geliyor mu kardeş? Oy. Ne oluyor? Evet arkadaşlar, bu gelmiyor. Geliyor. Çıkmayın, geliyor. Şurada değil mi? Ne yapıyorsunuz? Dur arkadaşlar. Gelmesin ne olursun. Gelmiyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Oy. Güzel bir. Oraya ulaşamam belki. Çok kızgın. Bir daha mı gitsin? Bir daha bir gitsin de. Tamam. Şimdi. Hadi çabuk. Hadi. Hadi gitmem gerek. Evet. Ulaştım, ulaştım, ulaştım. Uy. Şuraya geç. Çabuk. Ya ama ya. <laughs> O kadar gelmişti. Neyse, bir daha deneyelim. Şans.
Geliyor geliyor geliyor. Başına gitmeyin, başına gitmeyin. Ne alacaksınız? Herkes zıplıyor. Geliyor. Geliyor geliyor. Geliyor, gitme. Dünyada en şanslı gördüğüm birisi. Bir ulaştım. Ah, selamünaleyküm. Merhabalar. Ben çok korktum kardeşim. Benimle gelir misin? Benimle gelmeni istiyorum ama. Benimle gelebilirsin. Korkmana gerek yok. O kadar kırmızı duvar dedikleri de doğruymuş. <laughs> Seni abicim. Abi, ben sana abi diyebilir miyim? Çünkü ben seni abi olarak çok sevdim. Çünkü kırmızı rengi çok severim. Üstümdeki de kırmızıdır. Gördüğünüz gibi üstümdeki kırmızı ama. Oo! Bakıyorum. Bu gitmiyor. Biz gitsek mi acaba? Şimdiye kadar gitmiştik be. Şimdi gitmiyor. Hepimiz koşuyoruz. Yetişebiliriz. Oy, yetiştik valla. Arkadaşlar. Başka nereye gideceğiz? Üstüne doğru mu gideceğiz? Oraya gideceğiz. Bence de gidelim ya. Valla. Ulaştı be. Ulaştı be. Çok şanslı. Ya biz de gidelim, gelin. Ya çekilin, gideceğiz. Geliyor mu? Çabuk koşun.
Arkadaşlar vardık. Oo, ben bu parkura girmek zorunda mıyız? Bunlar bana göre değil ki. Bunlar ne? Hayır! Saçımı geri istiyorum. Oo, çok hızlı. Ya ben saçımı geri istiyorum. Of. İlk hızlıyı seçmişim. Bak. Baba. Ama. Gerçekten böyle bir yerden düşseniz korkmaz mısınız? Ben aşırı korkuyorum. Ana! Neyse arkadaşlar, kanalımızın sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.